Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, şimdi çıktım, kısa bir tur yapacağız bugün. Ee, bayağıdır motovlog çekmek istiyordum. Yakın zamanda aldım motosikleti. Ama fırsat olmadı çekmeye. Ee, o yüzden şimdi çekme fırsatı buldum. Ee, bugünkü bölümümüzde Amerika'da motosiklet kültürü hakkında konuşacağız. Umarım ses iyidir. Çünkü genelde ses e, kask içinde biraz farklı olabiliyor. Ee, bakalım, umarım ses size iyi geliyordur. Şimdi buradan sola doğru döneceğiz. Sizlerle kısa bir tur yapacağım bugün. Ben Colorado'da yaşıyorum, biliyorsunuz zaten. Ee, burada motosiklet sezonu çok kısa. Yaklaşık e, burada sezon e, üç, üç buçuk ay falan sürüyor. O yüzden e, çok motosiklet sürmeye uygun bir eyalet değil. O sebeple e, burada sezonlar biraz kısa dediğim gibi. Motor fiyatları da nispeten diğer eyaletlere göre burada daha ucuz. Çünkü e, çok fazla e, sezon kısa olduğu için çok fazla sat, satan insanlar oluyor motosikletlerini sezonun sonuna doğru. E, sezonun biz yaklaşık sonundayız. Benim motorum iki bin on üç model V-Strom altı yüz elli. E, ben bu motosikleti bin iki yüz dolara aldım. E, biliyorsunuz Türkiye'de V-Strom'lar gayet pahalı. Burada çok popüler olmayan bir motor. Sebebi de belli değil. Aslında çok e, keyifli sürmesi, altı yüz elli C C gidiyor da yani. Ama nedense bu motosiklet Amerika'da ucuz. Yeni başlamayı düşünüyorsanız V-Strom'u kesinlikle öneririm. Ee, Amerika yolları için e, başlangıç düzeyi sayılabilecek hızda bir motor. Ana yola çıktığınızda yetmiş beş seksenle seyir edebiliyorsunuz. Ee, o yönden gayet keyifli bir motor yani. Ee, umarım çok rüzgar sesi yoktur. Mikrofonu ayarlamaya çalıştım ama e, nasıl geliyor bilmiyorum sizlere sesi. Umarım çok gürültü gelmiyordur. Kaskım da benim A D V kaskı, o yüzden birazcık daha gürültülü bir kask. Ama e, umarım sizi çok rahatsız etmiyordur.
Dediğim gibi yani V-Strom Amerika'da başlangıç düzeyinde alınabilecek A D V motorlarından biri. Genelde piyasası iki bin iki bin beş yüz dolar bandında dolaşıyor bu motorun. Ben uygun fiyata aldım. Ee, satan kişi acilen satması gerekiyor dediğim gibi. Ama Amerika'nın herhangi bir yerinde, e, dört yani sezonun yıl boyu sürmediği bir yerde değilseniz bu motoru iki bin dolar bandına alabiliyorsunuz. Yani buradaki bir buçuk iki haftalık maaşa denk geliyor ortalama düzeyde çalışan birinin. Çok ba-, cüzi bir miktar yani. Ee, burada çok gezecek yer var. Dağda, e, bir sürü arazi var gidebileceğiniz. Ee, bunlara bir sonraki bölümde gideceğim. Bu bölümde sadece, e, Amerika'da dediğim gibi motosiklet kültürü hakkında konuşmak istiyorum. Ee, öncelikle makas olayı. Bugün bir arkadaşımla konuşuyordum. Bana makas olayıyla alakalı sorular sordu. Amerika'da makas atmak, e, şerit arasına girmek her eyalette yasal değil. Araçlar yürürken, e, bazı eyaletlerde makas atabiliyorsunuz. Bu, e, örnek veriyorum Kaliforniya'da, e, serbest. Ama bildiğim kadarıyla Kaliforniya dışındaki bütün eyaletlerde araçlar hareket ettiği anda yan, yanlarına aynı şeride giremiyorsunuz. E, ama e, Kaliforniya dışında bazı eyaletlerde, Colorado bunlardan biri. Ee, bira takmayı unutmuşum. Ee, Colorado dışındaki eyaletlerde, ee, bazı eyaletlerde serbest dediğim gibi, bazı eyaletlerde değil. Ee, görüyorsunuz burada çok doğal yerler var. Bu trail'lara gelebiliyorsunuz. Açıkçası ben de düşünüyorum. Belki bu hafta sonu sizlerle bir Estes Park yapabiliriz. Estes Park buranın Milli Park'ın yanındaki şehir. Ee, çok güzel doğası var. Bir sürü geyik var. Oraya gidebiliriz. Birazcık öğrenmem gerekiyor bu motovlogging işini. Konuşmak da gayet zormuş, onu fark ettim trafikte. Ee, bakalım şimdilik gidiyoruz. Bu yolun sonunda biraz da araziye dönebilirim belki. Torpak yollara girebiliriz. Buradan birazcık basalım bakalım. Evet, buradan çıktık.
Evet, özellikle demek istediğim makas atmak birazcık zor bu e, şeyde. Amerika'nın her eyaletinde yasal değil. O yüzden tavsiyem eyaletler arası seyahat ediyorsanız tavsiyem makas atmayın. Ee, onun dışında, makas atmak dışında e, motosikletlere karşı halk saygılı. Ancak burada hız limitleri çok yüksek. O yüzden e, kazaya karışma oranınız birazcık daha belki e, yüksek olabilir yavaş bir motor kullanıyorsanız. Özellikle ana yollarda trafik e, biraz yavaş ilerliyor. O yüzden e, birazcık sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında şimdi gidiyoruz bakalım buradan. Ee, biraz size arazi yollarına da girmek istiyorum ama ne yalan söyleyeyim, bu bölgede de çok yer yok. Şöyle yana dönmek istiyorum ya. Evet, şöyle sağa doğru dönelim. Ormanlık araziler. Şimdi şuraya geldiğimde kavşaklar. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada en çok motor kazaları böyle kavşaklarda oluyor. Burada kavşağın içindeki öncelikle böyle girdiğinizde kavşağa sağdan gelen arabalar önünüze kırmaması gerekiyor. Ancak bize motosiklet kursunda da e, bunu çok söylediler. Bu kavşaklara geldiğinizde temkinli olun, insanlar kırıyor önünüze dediler. Ve benim aldığım hafta e, ben dikkatli gidiyordum. Ancak birisi kırdı önüme. Dikkatli olmasam çarpardım muhtemelen. Ve motosiklette çarpmak istemezsiniz çünkü tampon sizsiniz yani. Ee, şimdi buradan çıkalım, sağa doğru dönelim. Biraz böyle size farklı bir çevre yolu yapmak istedim. Bakın burada golf oynayan amcalar var sağ şeritte. Gördüğünüz gibi buradan giren yok şu an bizim şeridimize. Biz o yüzden dönebiliriz. Şöyle döndük. Burası bir golf sahası. Bu sitedeki evler biraz pahalı. Sebebi de golf sahası olması sitenin. Buranın halkı genelde bu sitenin sakinleri böyle burada golf oynamaya geliyorlar. Ee, burada çiftlikler var bu şekilde. Ama gördüğünüz gibi golf oynamaya gelen çok sayıda insan var. Neyse. E, dediğim gibi bu kavşaklar önemli. Şimdi burada Colorado'da motosiklet, benim birkaç arkadaşım bana motosiklet ehliyeti nasıl alınıyor diye sordu. Ee, Colorado'da motosiklet ehliyeti almak için e, belli başlı kurslar var. Öncelikle Colorado eyaletinde D M V yani motor e, trafik şube Ku-, sınav düzenlemiyor. Sizi özel kurumlara teş-, yönlendiriyorlar. Özel kurumlar yapıyor sınavı sadece. Hem araba hem motosiklet sınavları için geçerli. Bu D M V'nin test şeyi yok Colorado'da. Siz bir ehliyet kursuna gidiyorsunuz. Araç burada genelde, yani Colorado için söylüyorum, motosiklet ehliyet kursları ile araba ehliyet kursları birbirinden ayrı. Motosiklet ehliyet kursları genelde yaz döneminde yoğun kurs programları oluyor. Ee, yaz kış dönemi geldiğinde ise aralığa kadar, e, böyle biraz azaltıyorlar sayısını. Ve aralıktan sonra Ocak Şubat'a kadar pek bir kurs olmuyor. Ee, o yüzden, e, orada yani kurs bulmak zor oluyor kışın başlamak isterseniz motosiklet kullanmaya. Ama kışın değilse, e, daha kolay bulmak. Şöyle önümüzdeki yavaşlıyor. Yavaşlayalım. Alright. Döndü gördüğünüz gibi. Burası sağ taraf bir trail. Ee, dediğim gibi kurslar genelde, e, sakinler yani. Ee, şey özür dilerim. Kurslar genelde kış döneminde pek ders vermiyorlar. Ayda bir, bazen ayda iki kurs oluyor ama yaz dönemine geldiğinizde haftada bazen üç gün bile kurs olduğu oluyor bazı okullarda. O şekilde oluyor. Ee, sınav olmak isterseniz randevu alıyorsunuz. Onlar bazen bireysel bile açıyorlar sınavı. Gidiyorsunuz kurs yerinin binasının önünde parkur yapıyorlar size. O parkurda sağ sol sağ sol dönüyorsunuz. Ee, yoğun dönemde gün aşırı oluyor bazen. Ama o sınava girdiğinizde size diyorlar ki siz işte bu sınavı geçtiniz. Size bir belge veriyorlar ve o belgeyle endorsement denen, e, yani motosiklet lisansınızı alıyorsunuz. Motosiklet lisansı araba lisansına ek olarak geçiyor. Bildiğim kadarıyla direkt motosiklet lisansı alma var mı bilmiyorum. Ee, sanırım yok. Araba lisansı almanız gerekiyor trafik ehliyeti. Ee, Colorado için kurslar da var dedim demiştim. O kurslarda nasıl oluyor? Sizi üç gün, ben o şekilde aldım. Sizi üç gün ehliyet kursuna götü-, götü-, gö-, gidiyorsunuz. Orada size en baştan anlatıyorlar. Bazen iki gün oluyor, bazen bir gün oluyor. Yetenek düzeyinize göre. Gidiyorsunuz, orada size motoru baştan anlatıyorlar. Tuşları muşları anlatıyorlar motorun üzerindeki. Sonra trafik kurallarını anlatıyorlar. Sonra yavaş yavaş işte motosikletle debriyaj kavrama, işte carçurt başlıyorsunuz. Sonra parkura geçiyorsunuz. Bu şekilde iki gün sürüyor, iki, iki buçuk gün sürüyor. Ve iki buçuk günün sonunda size parkur, e, yapıyorlar bir tane. O parkurda üç dört tane etap şeklinde. O etapları tamamladığınız takdirde Ehliyet size endorsement'ınızı veriyorlar ama şöyle bir şey oluyor. Bu kurslarla aldığınız takdirde sigortanız indirimli oluyor. Ya ben yıllık motosiklet sigortam benim, bir de motor türünüze de bağlı. Böyle enduro motorları kullanıyorsanız, yani e, enduro değil de e, dual sport falan böyle adventure bike tarzı motorlar kullanıyorsanız sigortalar düşük. Yarış motorunuz varsa birazcık daha yüksek. Ee, böyle bir motorun ben yetmiş dolar ödedim bir yıllık sigortaya. Yani aylık işte altı dolara beş dolara falan geliyor. Çok cüzi bir miktar ama bu sadece karşıyı kapsıyor. Arabaya, yani kasko yok içinde, sadece sigorta. Minimum state minimumunuzu o şekilde yapıyorlar motosiklette. Onun dışında yıllık kayıt ücreti de sanırım seksen dolar falan motosikletlerin e, ruhsatı. E, değişiyor tabii ki bu ilk sene için. Sonraki senelerde muhtemelen kırk elli dolar falandır. Bunun için park pass almak isterseniz ek ücretleri olur muhtemelen. E, böyle bir şey. E, ehliyetinizi bu şekilde alabiliyorsunuz. Ondan sonra da burada motosiklet grupları var. Ben Facebook'ta üye olduğum gruplar var. Colorado Motosikletçi grubu. Ee, onun dışında birçok uygulama var arkadaş bulabileceğiniz ve ayrı bir çevresi var. Ee, motosikletçiler, genel olarak motosiklet sürücüleri, ee, e, bir dakika şöyle biraz hızlanayım. Motosiklet sürücüleri e, genel olarak birbirleriyle hep selamlaşıyorlar. Bir geçerken böyle elinizi aşağıdan e, bu şekilde çift parmak işte zafer işareti gibi. Ups, pardon, pardon. Ee, korna çaldım adamcağıza. <laughs> Ee, o şekilde parkur yapıyorsunuz. Öyle gidelim. Ben eve geldim şu an. Bu test deneme bölümü oldu, bir bölümlük. Böyle havadan sudan bir motosiklet hakkında konuşmak istedim. Bir sonraki bölümümüzde sizlerle beraber Estes Park'a gideceğim ve e, orada konuşmak istediğim konuları belirleyip bu şekilde konuşma bölümleri yapacağız. Ee, umarım beğenmişsinizdir bu bölümü. Ee, böyle bir şey, motoru göstermek istedim sizlere. Hem de biraz öğrenmek istedim bu motovlog işini. Çünkü biliyorsunuz yani e, denemeniz gerekiyor önce bir öğrenmek için. Kötü olduysa zaten bu bölümü paylaşmam ama güzel olduysa ya da izlenebilecek düzeydeyse paylaşacağım. Mikrofon nasıl geliyor? Yer doğru yerleştirebildim mi? Biraz aşağıda kalıyor çünkü mikrofon. Doğru kalıyorsa ee, o şekilde pay, şey yapacağız. Paylaşımını yapacağız. Bu böyle benim yaşadığım bölge. Ben şu sol taraftaki evlerde yaşıyorum. Ee, Bu şekilde. Şöyle dönelim. Böyle bahsetmeye, havadan sudan konuşmak istedim. Belki bir sonraki bölümde sizlerle beraber farklı bir bölüm çekeriz. Ve ilerleyen bölümlerde belki arkadaşlarımla da bölümler çekeriz. Motosiklet kullanan arkadaşlarımla. Ee, şöyle yanaşalım. Burada orta şerit, suicide lane deniyor bunlara. Burada bu şekilde bekliyorsunuz. Arabalar geçtikten sonra sola dönüş yapıyorsunuz. Şöyle dönelim. Böyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım bu bölümümüzü beğenmişsinizdir. Size mahallede böyle bir kısa bir tur attırdım. Ee, gene devamında bölümlerimiz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.